RuLingGame arkadaşlar, B S bugün Minecraft Survival Games sorusu arkadaşlar. Zone seksen beş mapindeyiz. Bedlion sorundayız ve benden challenge istediniz arkadaşlar. Challenge yap, challenge yap dediniz ve e, bu bölümde arkadaşlar tam tamına iki tane challenge yapacağım. E, One Chest Challenge artı arkadaşlar F beş Challenge yapacağım yani bu bölümde. Yanlış duymadınız, hani hastalıktan öleceğim, biz burada gelmiş iki challenge yapıyoruz arkadaşlar. Çıldıracağım, cidden çıldıracağım. Ve bu challenge'ın şerefine arkadaşlar güzel bir like patlaması gelirse challenge'ların devamı gelecek. Ee, benim rekorum yani bu challenge videosunda arkadaşlar on challenge'da e, on tane challenge yapıp aynı anda videosunu çekmiştim. Eğer güzel bir like patlaması gelirse de aynı anda yirmi challenge, elli challenge bile hani isterseniz arkadaşlar e, yapabilirim yani. E, denedikten sonra hepsini başarabileceğimizi düşünüyorum. Güzel bir like patlaması gelirse dediğim gibi beni çok sevindirirsiniz Regalis. Ve ilk chest'imizi de açtık ve ilk ve son chest'imiz oldu. Bu da bu oyundaki artık tek yapmamız gereken arkadaşlar adam öldürmek. E, One Chest Challenge zaten önceden çok çok eskiden bir Result map'inde yapmıştım. Hani e, M C S G'deydim, manyak bir video olmuştu ger ger gerçekten de. E, on yirmi tane neredeyse adam kesmiştik arkadaşlar. Umarım bu da öyle güzel bir video olur diye umuyorum. E, şimdi tek yapacağım şey arkadaşlar adam kesmek, hani çünkü e, One Chest Challenge adı üstünde bir tane chest açabiliyorsun sadece, başka chest açamıyorsun ve hani dalgınlıktan dolayı e, chest açarsam kusura bakmayın, çünkü bazen dalgınlıktan dolayı chest açıyorum ama bir şey almıyorum yani. O yüzden de e, kusura bakmayın diyorum arkadaşlar sizden. Ve F beş Challenge'da ne oluyor? F beş Challenge'da da oyunu F beşte oynuyorsunuz. Normal F P S modda oynamıyorsunuz. Orada bir adam gördüm. Onu kesersem çok güzel olur ve daha on dokuz kişi var. Acaba bunu başarabilecek miyiz arkadaşlar? Adam da full set oldu. Bayağı e, iyi, büyük ihtimalle bizi kesebilir yani. Hem e, durumumuz kötü arkadaşlar sadece bir chest açtığımız için, hem de e, F beşte oynadığımız için yani adamlara vurma olasılığımız bayağı bir e, zor oluyor. Hani yani e, rekt atma olasılığımız bayağı bir zor oluyor. Bakalım ne olacak, e, sizlerle birlikte göreceğim. Şu adamı arkalayabilirsem çok güzel olur. Abi arkalayabilirsem çok güzel olur. Arkalayabilirsem çok güzel olur. Ve güle güle aynı set, başka clean up'a bir adam geliyor. Kaçın arkadaşlar, kaçın. Hani uzun zamandan sonra da e, heyecanlı bir bölüm bekliyor olabilir bizi. İnşallah heyecanlı güzel bir bölüm olur yani. Benim challenge yapmaktaki amacım da arkadaşlar heyecanlı, aksiyonlu, adrenalinli bir oyun ortaya e, koymak. Gerçekten de uzun zamandan beri yapmıyordum. Neden yapmıyordum? Gerek duymuyordum arkadaşlar artık e, challenge yapmaya. Çünkü neredeyse tüm challenge'ları yapmıştık. Ama yavaştan hani e, tekrardan böyle e, başlayacağım. Bu arada IsmetRG default e, V üçteyim yani. Evet, chest açtım mesela ama item almayacağım sadece. E, bunları boşaltacağım arkadaşlar. Fakat e, bir dakika, şunu şöyle alalım. Şimdi diyecekler chest açtın içinden item aldın ama zaten onlar benim itemlarımdı. O yüzden arkadaşlar böyle küçük şeylerde de e, sorun olmuyor. Mesela Challenge nasıl iptal olur arkadaşlar? Bir tane chest açsam ve onun içinden e, yeni bir item alsam challenge o, o zaman iptal olur. Ama böyle ben e, kendim chest açıp içine item koysam e, ve onları tekrardan geri alsam bir sorun olmaz. Çünkü envanter, envanter boşaltıyorum, e, onu düzenliyorum, böyle e, yapabilirim. Ve on dört kişi kaldı şu an neredeyse ya oyunun tamamını biz kesiyoruz ve bayağı güzel gidiyor. Gidip hemen kendimize bir şimdi Iron Sword yapalım. E, dediğim gibi de lütfen iki saniyenizi ayırıp videoyu e, beğenmeyi unutmayın gençler yani. Güzel bir like patlaması gelirse dediğim gibi beni çok sevindirirsiniz, çok mutlu edersiniz. Aslında mesela şimdi E, şunları da hemen atalım. Daha sonra da yine adam kesmeye devam edeceğim. E, aslında arkadaşlar challenge yapmaya devam etsem cidden hani daha güzel olabilirdi arkadaşlar. Buradan da Türk arkadaşlara kalp e, yolluyorum. İnşallah hani onlar da bana e, salmazlar, saldırırlarsa daha güzel olur. Aslında challenge yapmaya devam etsem arkadaşlar cidden daha iyi, daha güzel olabilirdi. Çünkü challenge'lar çok heyecanlı ve çok aksiyonlu oluyor ama ben ee, arkadaşlar bitirdim yani. Bitirmekte hata mı yaptım, doğru mu yaptım bilemeyeceğim. O zaman artık challenge yapmaya e, bitiresim geldi ve bitirdim yani. Dostum öleceksin. Aman rekt yedik abi. Rekt yedik, rekt yedik, tamamdır, kestik. Bunu da kestik. Bayağı bildiğiniz şu an arkadaşlar beş killimiz var. Bakın düşünün, iki tane challenge yapıyoruz aynı anda ve beş kill aldık. Gerçekten de e, çok güzel ve daha on bir tane kişi daha var. Belki beş kişi daha keser. Toplamda on kişi bile kesebiliriz. İnşallah böyle de devam eder yani. Adamlar fazla e, gelişemeden öldürürsem de benim yararıma. Çünkü adamlar chest açıyor, rotalarına gidiyor ve e, gelişiyorlar gördüğünüz gibi şu adam gibi. Onları gelişmeden öldürebilirsem güzel olur diyeceğim de zaten ben de adamı öldüre öldüre bayağı bir gördüğünüz gibi e, geliştim. Şu an gerçekten de hani çok sorunsuz gidiyoruz. Bunu başarmak istiyorum. Challenge yapmak istiyorum. Makro diyor, gülüyorlar. İnşallah makro bize denk gelmez. Makro bize denk gelirse zaten F beşte olduğumdan zar zor vururum. Bayağı sıkıntı olur. Şu adamı arkalarsak güzel olur diyecektim. Arkalayamadık abi. Önümü adamı göremeden ok atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Nasıl ok atmaya çalışıyorum? Ee, ismine bakıyorum yani. Abi, abi öleceksin. Abi gel buraya. Abi adam göremiyorum. Şaka gibi ya. Göremediğim için öldüremedim. Allah, arkadan da adam geldi. Kaç. Kaç, ölmek istemiyorum abi. Herkes burada. Herkes burada. Herkes burada. Cevap ver diyor. Adamlarla kapışıyorum. Nasıl cevap vereyim? Çıldırdın mı sen? Bana yardım etmelisin. Abi orada da ikili takım var. İki takım var. Yandık biz. Biz yandık. Tabii ki challenge'larda takım olmak da yasak arkadaşlar yani. E, takım olsam bile ikinizin de aynı anda o challenge yapmanız gerekiyor. Abi G G. Vallahi sıçtık. Vallahi sıçtık. Kaçmam lazım. Dur. Dur, çok heyecanlandım ya. Bu challenge'lar beni çok heyecanlandırıyor. Orada ne güzel o adamı kesecektik. E, sıkıştıramadım. O geminin arkasına sıkıştıramadım. Vuramadım F beşte olduğum için. Sonra yine F beşte olduğumdan ok atamadım yani. E, bayağı sıkıntılı arkadaşlar. Hani F beşte olduğunuz için vuramıyorsunuz, ok atamıyorsunuz. E, sonra One Chest Challenge olduğu için chest açamıyorsunuz, gelişemiyorsunuz. Bayağı bir e, sıkıntı oluyor ve bu, bu arada az önce ben chest açtım ama yine item almadım. Heyecandan unutuyorsunuz, cidden unutuyorsunuz, unutuyorsunuz. Ama item almadığım sürece arkadaşlar hani e, bir sorun teşkil etmiyor. Şu adama şöyle bir vurarsak çok güzel olacak. Gelin sizi öldürmek istiyorum. Challenge'ı başarmak istiyorum. Herkes benden challenge bekliyor. Uzun zamandan sonra bir challenge gelmeli. Bir challenge gelmeli. Bir challenge gelmeli. Şu adamı siz de vurun. Abi ikili takım bunlar. Bu bunlar ikili takım. Herkes ikili takım. Uyuz oldum. Neden benim böyle şansıma ikili takımlar geliyor arkadaşlar ya? Normalde hiç takım gelmez. Challenge yapıyoruz. İkili takım geliyor. Abi takım diyor o adamla arkadaşlar takım olacağım ama gerçekten takım olmayacağım hani. Ee, abi gerçekten takım olmayacağım dediğim gibi zaten hani ikimiz de birbirimizi bu takımları kestikten sonra e, keseceğiz aynı deathmatch olayındaki gibi.
Ee, şimdi abi bir dakika. Şu adama cidden hiç güvenmiyorum. Beni arkalayacak gibi bir hissi var. E, hissiyattayım yani. O yüzden güvenmiyorum. Ya tabii ki de böyle oyun içerisinde takım olabilir arkadaşlar. Yardımlaşma olabilir. Ama e, bir yandan aslında iyi yapıyorum. Bir yandan da çok tehlikeli. Çünkü adam gelip e, beni arkalayabilir. O yüzden de bayağı sıkıntılı. Zaten ikimiz de birbirimizi arkalayacağız arkadaşlar. Normalde oyundan birisiyle takım olduğunuzda da genellikle böyle oluyor. Ee, abi şu adamları öldürsem daha güzel olacak. Bunlar ikili iron set, hem de e, birbirlerini bana karşı boostlarlar. E, kesebilirim. Boostla abi, abicim bana onu. Hop. Gel buraya dostum, seni öldürmek istiyorum. Abi adam olta atıyor. Ben göremiyorum ki adamı olta atayım. Ben göremiyorum adam. Bak bizim takım dediğimiz adam da takım diyor gidiyor. Yani gerçekten takım olmuyor. O yüzden de zaten dediğim gibi yanlış anlaşılma olmasın. Bu adam da yazık herkesle mücadele ediyor ya. Ortada ee, kaldı. Abi atlayamadım, şaka gibi. Şaka gibi atlayamadım. Gel buraya dostum, sen ölmek ölmelisin. Seni öldürmem lazım. Daha on kişi var, şaka gibi. Deathmatch'te dört kişiyle başladığı için e, bayağı sıkıntı olacak ve yedi killimiz oldu. İnanılır gibi değil. Tam tamına yedi kişi aldık arkadaşlar. Cidden hani e, şu an beklediğimden de daha e, güzel bir bölüm oluyor. E, bu kadar böyle iki tane aynı anda challenge yaparak iki tane yedi kill almak cidden hani e, çok zor yani. Ben sadece chest açıp hani defansif oynayarak hiç adam kesmeyerek deathmatch'in başlamasını bekleyip deathmatch'te de clean up atabilirdim ama öyle challenge'ın anlamı kalmıyor. Güzel rekt yedim dostum sen de ama e, büyük ihtimalle seni burada ben öldüremem çünkü e, sudayız ve sen bayağı bir kaçabilirsin. O yüzden şimdilik geri çekilelim. Evet, bayağı bir heyecanlıyım. E, bunu zaten sizler de fark etmişsinizdir. O yüzden e, sizlerden de e, bir kez daha özür diliyorum. Ve hani yabancı P V P'cilerde arkadaşlar hiç böyle aynı anda challenge yapma olayı nedense ben e, görmedim yani. Ama Türklerde cidden yapanlar var. E, bunlardan bir tanesi de benim. Şimdi abi şu ikili takımı arkalarsak çok güzel olur. E, bizim adamı orada sıkıştırmışlar. O bu iki takımı kestikten sonra da o adamı keseriz ve bunların üçünü de kesersek arkadaşlar on kill almış oluyoruz hani. E, şakamak challenge yaparken de on kill aldık. Yani normal oynasak belki bu kadar kill alamazdık arkadaşlar. Cidden e, şu an mutlu oldum. Ya olta çok sıkıntı cidden, hani bu e, suda arkadaşlar, suda kapışmayı hiç sevmem ve oyunun yarısı zaten neredeyse e, suda ve of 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 kaç kaç, oyunun neredeyse yarısı suda ve hani e, bir şekilde onları öldürmem gerekiyor. Suda da kapışması çok zor oluyor benim için. İkili takım da bana saldırıya geçti abi. Sıkıntı, bayağı sıkıntı. Karaya çıksam çok daha güzel olur, çok daha rahat ederim. Suda beni e, kesebilirler. Olta da atamıyorum zaten görmediğim için ve adam karaya doğru geliyor. Tamam hadi gel seninle bir kapışalım dostum ya bak. F beşte seninle bir kapışalım gel. Hadi gel, F beşte olta atma çabaları atamadık, atamadık, atamadık. Abi, abi, abi. Abi öl. Hayır, arkadaşı geldi. Canı çok az, canı çok az. Bir, bir oka gider, okum yok ama uyuz oldum. Git öldür onu dostum, git öldür. Hadi git öldür onu. Git öldür onu. Abi ben öleceğim, ben öleceğim. Takım arkadaşı beni öldürecek. Kaç. Oltala. Oltala. Şu adamın canı çok az ya. Cidden canı çok az. Onu öldürmem lazım arkadaşlar. Ama takım olmasa öldürürdüm. Herkes takım bu oyunda neredeyse. O yüzden de ayrı bir e, şanssızlık yaşadık. Adam bu arada golden apple yemiş. Hani iki takım olduklarından da tabii tüm chestleri açtıklarından da bayağı bir e, gelişmiş oluyorlar. Ben yedi kill aldım fakat adamları e, tam olarak rotalarını toplayamadığı için çok gelişemedim. Aslında bayağı da bir gelişmişim yani. Ben de neredeyse full set olmuşum ama Hani golden apple'ım falan yok, o yüzden o sıkıntı. Evet, ikili takım bana odaklanıyor arkadaşlar. O adamı orada feci bir rekt attık ve hani artık çekememezlikten mi denir, neyden denir? Ya tabii de çekememezlikten denir de yani bunun neresini çekemeyecek, saçmaladım birazcık. Ee, kusura bakmayın. Ee, şu an büyük ihtimalle beni bir orada rekt attığım için ciddi bir rakip gördüğü için bana odaklanmayı e, tercih etti diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Şu an sadece yapmam gereken şey kaçmak. Evet, çünkü canım az, adamların canının e, full olduğunu düşünüyorum. Evet, bakalım ok yapabiliyor muyuz? Aynen, birazcık ok yapalım, daha iyi kendimize e, geliriz. Şurada da bir tane daha adam var. Abi hızlı bir şekilde oku yapalım ve kaçalım. Abi tamam, bir tane e, hit yedik ama adamdan yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şurada hızlı bir şekilde çıkalım. Lütfen olta atma. Lütfen olta atma. Tamamdır. Oh evet, bayağı bir heyecanlı gördüğünüz gibi, tam da açıkçası e, beklediğim gibi oluyor. Ama bu kadar ikili takım çıkmasını ve bu kadar kill almayı kesinlikle ama kesinlikle beklemiyordum arkadaşlar. Zaten fark ettiyseniz hani e, bayağı bir saldırgan oynadım. Direkt e, bir chest açtım, sonra full adam kestim ve yedi kişi almışız. Chestler yenilendi bu arada. Yok artık. Evet, chestler yenilendi arkadaşlar. Oha. İlk defa e, Badlion'da da chestlerin yenilendiğine şahit olduk. E, ben de chest açıyorum. Chest ilk almadım oradaki item'ı. Neyse, şu chest şeyleri boşaltayım arkadaşlar. Eee Neyleri boşaltayım? Item boşaltayım. Chestlerin yenilenmesi bizim avantajımıza mı dezavantajımıza mı diye soracak olursanız tabii ki de arkadaşlar bizim dezavantajımız oldu. Neden? Çünkü e, ben e, oyunda sadece bir chest açabiliyorum. Yani sadece bir chest açıp içindekileri alabiliyorum. Ama adamlar şimdi bunun gibi e, bayağı bir, bir sürü chestleri açıp açıp yine bayağı gold apple olacaklar. Full set olacaklar. İyice gelişecekler. Ben ise e, gelişemeyeceğim yani. Bu yüzden çok sıkıntı oldu. Neyse, şu adamı arkalarsak belki bir umut olabilir. Belki bir umut olabilir. Belki bir umut olabilir. Abi nasıl ölmedin ya? Nasıl ölmedin? İnşallah golden apple yoktur. Sadece kovalayacağım. Sadece kovalayacağım. Okum var. Katniss gelir mi? Katniss gelir mi arkadaşlar? Hadi be Katniss. Gelemiyor. Şu an Katniss yapmayı da deneyemiyorum. Neden? Çünkü çok tehlikeli, adamın e, golden apple varsa yiyebilir. Benden uzaklaşmasını isteyemiyorum, istemiyorum. Bu adamı hemen öldürmem lazım ve <laughs> biz yedi kişi yedi tane adamı öldürmüşüz. Adam golden apple yedi. Size söyleyeyim, adam bence golden apple yedi ya da yemedi çünkü particle çıkmıyor. Ee, bizim arkadaşlar yedi killimiz var ve oyunda da yedi kişi kalmış. Hani ee, bayağı bir şu an garip. Abi ben nasıl koşacağım bunların üstünde? Cidden çok zor. Adam düştü, adam düştü, ben düşmedim. Adam düştü, ben düşmedim. Öleceksin. Öl lütfen. Öl. Abi göremiyorum önümü ya. Katniss, işte bu, Katniss geldi. Aynı anda One Chest Challenge artı F beş Challenge arkadaşlar, Katniss geldi, işte bu. Bu arada aşağıdan Facebook grubumuza katılmayı unutmayın. Son beş kişi kaldı arkadaşlar. Bir kişi daha ölünce deathmatch başlayacak. Adam da gerçekten de bayağı bir güzel kestik. E, ortadaki tüm chestleri topladı. Biz de gelip onu kesmemiz bayağı bizim için avantajlı oldu. Kaçalım abi hemen, canımız gitmesin, bu olacağız, tamam.
Şimdi ne yapacağım? İkili takım hala büyük ihtimalle e, yaşıyor arkadaşlar. O ikili takımı öldürmem lazım ve ortaya gidip bir Diamond Sword yapmak istiyorum yani. Zaten ikili takımı da kesersem büyük ihtimalle artık oyunu kazanırım arkadaşlar. Yani oyunu cidden kazanmak istiyorum. Çünkü sekiz kişi öldürdüm. Cidden oyunu hak ettiğimi düşünüyorum. Tek başıma sekiz kişi öldürmek, aynı anda iki challenge yapmak e, kolay işler değil. Şu an oyunu hak ettiğimi düşünüyorum ama tabi e, hak etsem bile e, yüzde yüz kazanacaksın diye bir şey yok. Ama kazanmak için ekstra bir e, çaba göstereceğim de yani doğrudur. O yüzden benden korkun falan diyormuşum şimdi. Tamam, şuraya e, çıkalım, ortaya gidelim, Diamond Sword yapalım. Ortada adam varsa da keselim ama en büyük korkum arkadaşlar e, Deathmatch'e ikili takımda kalmak. Eğer Deathmatch'e ikili takımda ka- kalırsam e, burada cidden işim bitebilir. Mesela şu adamı keseceğim ben ama e, Deathmatch'e de ikili takımda kalırsam G G olur yani. İnşallah kalmaya. Şöyle bir adamı azıcık oklamaya çalışalım. Evet, oklayamıyoruz zaten. Direkt kılıçla gireceğim. Olta da atamıyorum ben gördüğünüz gibi. Evet, attım. Aa, attım olta. Şaşırdım, gel buraya. Abi best bir spam yaptım, adam saldırmadı. Keşke saldırsaydı. Gel buraya, ben saldırırım ama. Ben saldırırım. Abi vuramıyorum F beş challenge'da, şaka gibi. Şaka gibi başka adam da geldi. Kaç. Koş İsmetRG koş. Kaybetmemeliyim. Kaybetmemeliyim. Adamlar kapışıyor. Clean up gelir mi? Hadi bir clean up atayım. Bu oyunda cidden ne clean up attım ne şey yaptım ya. Hiçbir şey yapamadım ya. Gel buraya clean up. Ok attım. Adam clean up'lık canı yok. Adamın clean up'lık canı yok. Canı bayağı bir iyi. Deathmatch başlıyor. Bu adamı da öldürsem deathmatch'e sadece iki kişiyle kalacağım. Bu adamı öldürsem sadece deathmatch'e iki kişiyle kalacağım. Sadece iki kişiyle kalmak. İki kişiyle kalmak istiyorum. İnşallah onlar da takım değildir. Adam gol yapılıyor. Ben de yiyeceğim. Abi ikimiz de şu an birbirimizi yok etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Kim yok edecek? Kim yok edecek arkadaşlar? İsmetRG mi yoksa bu adam mı? İsmetRG challenge yapıyor ve öldü. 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 Deathmatch'e de sadece iki kişiyle kalmış olduk. Abi G G. Gol yapıl. Gol yapıl. İkili takım lütfen olmasın. Lütfen ikili takım olmasın. Lütfen. Lütfen ikili takım olmayın. Yalvarırım. Diamond Sword yapamadım. Bu adamla takım olmalıyım abi. Bu adamla takım olmalıyım. Tamam, kaç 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 kaç. Hop F N S gel, buna saldıralım ikimiz hadi. Bana yardım et, bu adama saldıralım ikimiz. Bu adamın durumu zaten bayağı bir kötü. Benim tek korkum Only Plays yani. Only Plays gördüğünüz gibi arkadaşlar bana direkt saldırmaya o da hazır yani. Evet şimdi bir hadi gel Only Plays buraya. Only Plays. Only Plays demek bana olta atıyordun Only Plays. Only Plays gel buraya. Challenge'ı tamamlamak istiyorum. İkili challenge. Aynı anda One Chest Challenge artı One Chest Challenge. on kill'i geçtik. on bir kill. on bir kill ve ikili challenge tamamlandı. G G. One Chest Challenge artı F beş. Abi yazamadım. <laughs> Yazamadım, heyecandan yazamadım. Arkadaşlar cidden e, hayatımda yaptığım challenge'ların en güzel bölümlerden bir tanesiydi. Hani e, iki tane aynı anda challenge yaptım ve e, yaklaşık on bir kill aldım. Hani yaklaşık değil, tam tamına on bir kişi öldürdük. Cidden şaka gibiydi. E, güzel bir like patlaması gelirse cidden çok sevinirim. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın gençler. Hepinizin beğenilerini bekliyorum. Her neyse, beni hiç teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum.